Herkese yeni bir videodan günaydın arkadaşlar. Açılışımı böyle yapıyorum. Bir önceki videomu izleyenler bilir. Bu o günün devamı. Biz şu an kahvaltı yapmaya geldik. O yüzden kahve yaptırıyorum şöyle bize. Bir bana bir kız kardeşime. Kız kardeşim oturdu bile. Şöyle latte alıyorum. Burada da zaten çeşit çeşit ekmekler var. Buradan şimdi kendimize sandviç alacağız. Karnımızı doyuracağız. Çünkü gerçekten çok acıktık. Saat 12 oldu. Saatlerce doktordaydık. O yüzden yiyemedik. Şimdi hemen bir şeyler alalım. Evet, ekmeklerimizi aldık. Ben böyle çekirdekli bir ekmek aldım. Peynirli falan. Şurada kahvemiz. Kız kardeşim de mozzarella almış. O zaman bize afiyet olsun. Bu arada Zeyt Mirza'ya da ekmek aldım. Ama maalesef, yani aslında maalesef değil, uyudu, iyi oldu. Uyusun biraz çünkü aşı da oldu ya, uykusunu da alamadı. O yüzden uyusun, biz de kahvaltımızı yapalım, ona sonra yediririm. Hadi bakalım, afiyet olsun. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Yoğun bir günün sonunda hele şükür evimize varabildik. Sabah zaten biz aşıya gittik. Zeyt Mirza aşısını oldu. Onu bir önceki videoda zaten gördünüz. Ondan sonra zaten kahvaltı yapmak istedik. Saat 12 falan da gittik, bir kahve içtik, bir ekmek arası aldık kendimize. Şu bebek saçları var ya, beni deli ediyor. Gittik bir kahvaltı yaptık. Ondan sonra da nereye gittik biliyor musunuz? Reisebüro'ya gittik yani. Reisebüro neydi ya Türkçesi?
Mimi bak, Mimi.
Şey, tatil bürosu mu? Ay vallahi hiç aklıma gelmiyor ama şöyle söyleyeyim. Türkiye'de yaşayanlar için yani tatil ayarlamak için hani böyle bürolar oluyor ya, oraya gittik işte, biz de tatilimizi netleştirdik.
Tatil şirketi.
Aynen, herhalde tatil şirketi gibi, işte ismi öyle olabilir. Her neyse gittik ve tatilimizi fixleştirdik arkadaşlar. O kadar mutluyum ki size anlatamam. Bu bizim, bu da annemlerin tatil şeyi. Ben direkt buradan hallettim. Bu şekilde ayarlamış olduk. Çok seviniyorum. Zaten bir takipçim sormuştu geçenlerde. Yazın Türkiye'ye gidecek misiniz? Gidecekseniz nereye gideceksiniz diye. Hemen cevaplayayım. Evet, gideceğiz inşallah. Zaten birkaç video öncesinden size bahsetmiştim ne yapacağımıza. Normalde Akif'in patronu ona sadece bir hafta veriyordu yani tatil. Ve bir hafta da gerçekten çok az bir, yani çok kısa bir süre. Sonra tekrar konuştu. Hatta daha dün konuştu. Ve şefi kabul etmiş. Yani 2 haftalığına gidiyoruz. Şükürler olsun Allah'ım. Yoksa bir haftadan yani ne yapacaktık?
İşte bir hafta Yozgat'a gidiyoruz. Malum görümcemin düğünü var. Bir hafta orada olacağız. Hatta bir haftadan fazla 10 gün Yozgat'tayız. Ve sonrasından da bir hafta Antalya'ya gidiyoruz arkadaşlar. Geçen seneki gibi. Geçen sene Zeyd Mirza 3 aylıkken gitmiştik ve çok güzel geçmişti. Gerçekten çok rahat geçmişti. Çok hoşumuza gitmişti. Zaten biliyorsunuz Miracle Hotel'e gitmiştik. Bayağı beğendik yani. Bu sene de işte Zeyd Mirza daha büyük, daha çok anlayacak. O yüzden de mutluyum. Tabii daha yorucu olur. Geçen seneki gibi sakin geçmez. Ama çocuğum bence güzel yani. Yüzer, oynar. Onun için daha çok aktivite olur yani. Artık bir yaşına da bastı çünkü. Antalya'ya gidiyoruz. Annemlerle hep birlikte ilk defa tatile gidiyoruz. Yani ilk defa değil ama yani İstanbul'a gitmiştik seneler önce hep birlikte. O da olmuştur yani 3 sene falan. Ama böyle Antalya otel tatiline falan ilk defa beraber gidiyoruz. O yüzden aşırı mutluyum arkadaşlar. Böyle normalde Akif'in patronu ona tatil vermeseydi ben annemlerle gidecektim. Yani annem, Sümeyye, Sara, Azat, Zeyd Mirza, ben kız kıza bir tatil olacaktı. Ama tabii Akif'in geldiğine de ayrı bir mutlu oldum. O yüzden hep birlikte gideceğiz ve bugün de işte otellerimizi ayarladık. Gideceğimiz otel sürpriz olsun artık. Gidince sizlere zaten her zamanki gibi vlog çekiyoruz arkadaşlar. Onun dışında ilk defa da Reisebüro'dan tatilimizi aldık. İşte şirketten, tatil şirketinden. Normalde biz hep online yapıyorduk ama böyle daha güvenilir bence arkadaşlar. Çünkü bize en iyi fiyatı sunuyorlar. Hani orada best price garanti var yani bu herkese geçerli. Orada her şeye bakıyorlar, ediyorlar. O yüzden dedik ki biz de orada yapalım. Çünkü benim buralarda, yakınlarda bir Reisebüro var. O da hatta ismi Travelingo arkadaşlar. Keplerplatz'ta hemen gerçekten. Yakın yani 10. Viyana'da kalanlar veya başka bir yerde kalanlar da gidebilirsiniz. Hani bu şu an hiçbir şekilde reklam değil tabii ki de kendi paramızla ödedik. Hatta fiyatı falan her şey burada yazıyor da şu an bunu göstermeyeyim yani bence fiyatını. Böyle giderseniz bizim adımızı da seve seve verebilirsiniz. Yani Rümeysa'dan geldim derseniz size yardımcı olurlar eminim. En güzel şeyleri bulacaklarına eminim. Çünkü oradaki beyefendi de sağ olsun bize çok ilgilendi. Böyle bunu da kısa bir söylemek istedim. Yani tatilimiz fiksleşti. Mutluluğumu sizlerle de paylaşmak istedim. Çok az kaldı gerçekten. 7. ayda Allah'ın izniyle gidiyoruz 7. ayın ortasında.
Bu şekilde canlar. Bunu da kısa bir bahsedeyim dedim. Ve şu saçıma bakar mısınız? Çok kötü. Arkadaşlar neyse. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Çorba yapacağım Zeyt Mirza'ya. Bir mercimek çorbası yapayım diyorum. Bayağıdır yavruma çorba yapmadığımı <laughs> fark ettim. O yüzden bir çorba yapayım. Sıcak sıcak içsin. Aşısında oldu ya zaten, kıyamam. Ona şöyle brezza almıştım. Böyle birazını yedi zaten. Şu an küçük bir parçası elindeydi. Bir çorba yapayım, onu içsin. Böyle yani, başka da ne yapar işte, temizlik, cart curt, o tür şeyler. Evet, ben mercimek çorbasını yapmaya başladım. Beni görüyor musunuz? Sümeyye de şimdi Zeyt Mirza'nın üstünü değiştirecek, altını açacak. Vallahi Sümeyye'nin burada olması büyük bir yardım arkadaşlar benim için. Şunu direkt Thermomix'in içine doğruyorum. Mercimeği zaten hep sürekli orada yapıyorum. Şöyle o bana ölçüyor, tartıyor. Pratik oluyor şu şekilde. Bunları da koyalım. Şöyle. Şu soğanımızı da soğansız asla. Salçalı yapacağım bugün. Bazen esince salçasız, bazen salçalı. Hep değişiyor. Ama bugün canım salçalı çekti. Zeyt Mirza'ya da fark etmiyor zaten. Anneciğim ne oldu bir tanem? Hiç giyinmeyi sevmiyor arkadaşlar. Gerçekten resmen büyük bir çelişki. Hiçbir şekilde götünü açtırmıyor. Poposunu değiştirttirmiyor. Giyinmek istemiyor. Böyle ağlıyor. Değil mi? Dikkat et, aşısı da var ya.
Yok, üstünü giydiriyor.
Öyle bir ağlıyor ki sanırsınız ki bir şey olmuş. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Sakinleştir, öyle giydir. Vallahi bir fena olmuş, inanmıyorsunuz bana. Hiçbir şeye izin vermiyor. Benim küçük huysuz kedim o. Benim küçük huysuz kedim. Evet, şimdi sonrakine geçiyoruz. Suyumuzu ekleyelim. Ha, burada su varmış, dur. Annem. Aşkım ne oldu? Şu kendimi de göstereyim. Zeyt Mirza ne oldu? Bir de salça. Aşkım bak anne burada. Anne burada Zeyt Mirza. Mama ist da.
Evet canlar, şu an aradan birkaç saat geçti. Akif işten geldi. Biliyorsunuz ben çorba yapmıştım en son.
Dur dur dur, kalk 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 kalk. Kalk dur oğlum dur.
Şimdi ben aslında pilav falan, nohutlu pilav yapacaktım.
Ayakta dur, ayakta dur. Ayakta dur.
Bir şeyler yapacaktım ama Akif yapma dedi.
Dur ayakta, dur ayakta. Dur ayakta, dur.
O yüzden yapmayacağım çünkü neden biliyor musunuz? Antalya tatilimiz de kesinleşti ya. Artık yeme içmemize biraz dikkat etmek istiyoruz arkadaşlar. Akif de aynı şekilde, o da dikkat etmek istiyor.
Bundan için bundan.
<laughs> O yüzden şimdi markete gideceğim kız kardeşimle.
Neyse abi.
Gidip taze marul falan alacağız. Güzel ton balıklı bir salata.
Az ton balıklı yapma bana istersen.
Tamam, sana sade yaparım eğer sevmiyorsan.
Aynen, aynen.
Ama ton balıklı protein açısından iyi, bir de sağlıklı.
Ben de protein çok.
İşte marul falan alalım. Çorba yaptım zaten. Çorbanın yanına sadece mis gibi salata yiyeceğiz. Bugünlük akşam yemeğimiz böyle. Gayet sağlıklı yani. Abur cubur falan zaten eve almıyorum. Akif de hiçbir şekilde iş yerinde içecek falan da içmiyor. O yüzden inşallah bir 5 kilo falan versek iyi değil mi?
Sana bir çay içiyorum dostum ben. Yo, benim 15 vermem lazım.
Yaza kadar veremezsin 15 kilo.
Niye veririm? Hiçbir şey yemezsem veririm.
Yani hiçbir şey yememek sağlıksız.
Egal.
Olmaz öyle. Çünkü sen bir de çalışıyorsun, senin enerjiye ihtiyacın var.
Yalan dünya kına kalmaz. <laughs> Enerjim çok.
Yok vallahi öyle deme, gerçekten bir an gözün kararır, bayılır gidersin <laughs> açlıktan.
Oo. Kötüye bir şey olmaz.
Kahvaltını güzelce ne ye.
Bunu sonra da içebilir miyim?
Akşam yemeğini yok, sıcak iç. Bu arada sıcak kahve içiyor, filtre.
Zeydim.
<laughs> Böyle. O zaman ben hemen üstüme hızlı bir değiştireyim.
Ne yapıyorsun lan şey?
Çünkü pijamalarımı giymiştim.
Ne yapıyorsun lan şey?
Gidelim salata malzemesi alalım. Ondan sonra yani limon falan da yok evde. Bitti. Son limonu kullandık.
Oo Rümeysa.
Limon, marul, o tür şeyleri alalım. Salatamızı yapalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar şuna bakın. Zeyt Mirza salata malzemesi almaya gidiyor. Bisikletine binmiş. Bir de pijamasıyla gidiyor. Değil mi oğlum? Vallahi şuradan şuraya erindik yani. Üstünü değiştirmeye. Değil mi bir tanem? Şöyle. Gidiyoruz arkadaşlar. Çok tatlı oldu. Şunu da ört. Güzelmiş bu beşik. Bisiklet. <laughs> Draylala. Sen şimdi sürmeyi de bilmezsin. <laughs> Öyle değil. Heh. Bye bye Zeyd. Zile basayım. Evet, biz marketten geldik. Şöyle bakın. Marul aldık kocamana. <laughs> Sonra sıvı yağım az kalmış. Limon aldım şöyle. Sakız aldık şekersiz. Bir de iki tane salatalık. Bir de şöyle köçlerden aldım. Böyle sadece bunları aldık geldik. Şimdi salatalarımızı güzelce yıkayalım. Malzemelerimizi çıkartalım. Ondan sonra zaten yemeğimizi yeriz. Çünkü acıkmaya başladım. Arkadaşlar <laughs> bunları unutmuşum.
Şöyle Volkan tost ekmeği aldık ve yumurta aldık. Gördüğünüz gibi hep sağlıklı şeyler. Kız kardeşim de marulu parçalamaya başlamış. Hemen sana bir süzgeç vereyim. Sista. Yıka ve süzgeçe koy, süzülsün. Bu arada bakın, bu arada yine pijamalarımı giydim gelir gelmez. Ben evde gerçekten pantolonla rahat edemiyorum. Böyle kendimi rahat hissetmem lazım arkadaşlar. Yoksa olmuyor, olmuyor. Bugün o kadar sağlıklıyız ki bakar mısınız salata tabaklarımıza.
Salata partisi yapıyor.
<laughs> Üzerine de isteyen şöyle peynir atacak. Bir de çorbalarımız var.
Oğlum elini vurma ağzına. Oğlum.
Zeyt Mirza da çorba içiyor. O zaman bize afiyet olsun.
Yavaş yavaş oğlum. Annesi şişesine bakıyor.
Bol yeşillik böyle görmeye alışkın değilim Akif.
He, ben hiç alışkın değilim.
<laughs> Akif hiç alışkın değil.
Hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum.
<laughs>
<laughs>
Hadi bakalım afiyet olsun. Yemeklerimizi yedik arkadaşlar. Mutfağı da toparladık. Şimdi Zeyt'le biraz oyun oynayacağım. Oyuncaklarını alıyor bile. Gel anneciğim halıya götürelim. Zeyt Mirza. Bırak anneciğim. Ama hayır, sen sadece buna tutunup duramazsın ki. Ay bismillah. Oy düştü. Öyle öyle öğreneceksin değil mi? Gel. Gel anneciğim gel. Gel kuşum bak onu da getirdim. Bu arada çorba ve salata o kadar doyurdu ki arkadaşlar gerçekten yani çok şiştim. Rabbim olmayanlar da versin. Ve içim çok rahat bugün yediklerimden ötürü. Sadece bir kahve, bir ekmek arası yemiştim. Sabah. Onu da bitirmedim bu arada ekmeğimi. Yiyememiştim yani çok doyurucuydu. Sonra sadece bir çorba ve salata yedim. Böyle başka da bir şey yemem daha. Şimdi Antalya <laughs> tatili kesinleşti ya. Yani artık boğazımı tutmam lazım. Bir zaman sonra öyle oluyor mecburen. Değil mi Zeyt Mirza? Akif de inşallah verir. Birkaç kilo o da vermek istiyor çünkü tatilden önce. Böyle arkadaşlar her yerde oluşumun oyuncakları. Şurada hula hoop var. Onu da bugün yapacağım inşallah. Çünkü birkaç gündür yapmıyorum. Bugün yapayım diyorum biraz. Hani bir en azından 15 dakika yapsam bile kafi yani. Zaten bugün bayağı yollardaydık, yürüdük falan ettik. O yüzden bugün 15 dakika yapsam yeter benim için. Neyse ben biraz oğlumla oynayayım. Sonra tekrardan açarım arkadaşlar. Arkadaşlar şu an karşınızda yorgun bir anne imajı bırakıyorum. Allah'ım çok yorgun hissediyorum. Saatlerimizi şu an 8.30 ettik bile. En son baktığımda 8'i 15 geçiyordu. 8.30 oldu. Zeyd Mirza tam 8'de uyudu. Maşallah diyelim. Yine düzene girdik sayılır. Yatıyor şu an arkadaşlar. Biz de oturduk kız kardeşimle.
Az önce yine biraz çamaşır vardı her zamanki gibi, onu kaldırdım. Bir postayı daha çalıştırdım. Onu ama durduktan sonra kurutma ayarını açacağım. Çünkü havlular var içinde. Onu artık yarın kaldırırız. Bu arada yarın demişken de yarın inşallah büyük bir temizlik yapmayı düşünüyoruz Sümeyye ile birlikte. Çünkü gerçekten yani evin böyle nasıl diyeyim size camları falan silinmesi lazım. Bu arada yağmur yağmıyordu. Bugün yağmur yağdı. Acaba yarın yağar mı ki?
Ya yok göstereyim.
Ama yağsa bile galiba silinecek mecbur. Çünkü bayağı kirlendi. Bayağıdır yapmıyorum. Fırsat bulamıyorum. İnanın yani çocukla çok zor fırsat buluyorum o tür şeyleri yapmaya. O yüzden yarın yapacağız büyük ihtimalle. En azından o kaba kiri gitsin, anladın mı?
Aa,
Daha iyi olur bizim için. Camları sileriz, yerleri sil, süpür, toz al, işte rutin işler, onları hallederiz. Yani bir yere gitmeyiz. Ben sadece sabah erkenden kan aldıracağım. Normalde bugün gidecektim ama bizim buradaki doktor sadece çarşamba ve cuma günleri kan alıyormuş. O yüzden yarın çarşambada olduğu için sabah erkenden gitmeyi düşünüyorum. Sabah 7'de açılıyor. O civarlarda evden çıkarım zaten. Gidip kanımı aldırırım ve eve gelirim. Kahvaltı yaparız. Ya da gelirim biraz uyuruz, ondan sonra kahvaltı yaparız. Aynen sonra temizliği yaparım zaten. Sizlere de çekmeye çalışırım. Bu arada biliyorsunuz tatilimizi netleştirdik ve sizlere de sormak istiyorum. Sizler bu sene Türkiye'ye gidiyor musunuz? Yani tek Türkiye değil, tatil işte. Tatile gidiyor musunuz? Gidiyorsanız mutlaka yorumlara yazın ne zaman ve nereye gittiğinizi çok merak ediyorum. Biz işte yazın inşallah Türkiye ve kışa doğru da başka bir ülkeye gitmek istiyoruz Allah'ın izniyle. Böyle arkadaşlar yorumlarda buluşalım. Tatil planlarınızı yazın. Gideceğiniz güzel yerleri ve ne kadar kalacağınızı vesaire. Ben daha çok kalmayı isterdim aslında ama buna da şükredelim yani 2 hafta 2 haftadır tadını bolca çıkartacağım. Gitmeden de bir güzel kilomuzu veririz inşallah. Herkes istediği hedefe kavuşur diye umuyorum.
İnşallah.
<laughs> Kız kardeşim de şimdi dikkat edecek. Antalya için işte.
Çünkü bayağı kilo aldım gerçekten.
Evet, o da kilo aldı. Kendisi de fark etti. Bugün tartıldı hatta.
Psikolojim yerle bir oldu.
Niye psikolojim bozuldu aynen. Benim de vallahi ben de aldım zaten, beni biliyorsunuz. Ama veririz inşallah. Zaten bugün de sadece size gösterdiklerimi yedik. Başka da hiçbir şey yemedik. Bir kahve içeriz ama.
Hı hı.
Onun dışında da zaten Bu arada bol bol su içmeyi unutmuyoruz. Sizler de mutlaka için. Ben zaten böyle beslenmeme dikkat etmesem bile gerçekten günlük 2-3 litre kesinlikle tüketiyorum. Tabii fazlası zarar, fazla da abartmayın. Ama benim vücuduma göre 2,5 litre optimal yani. Şimdi 2 litre içmiş oldum. Yarım litre yani 2 su bardağı daha içeceğim. Ondan sonra zaten içmem bir daha. Böyle suyu zaten her zaman çok seviyorum. İçeceklere pek aram yok. O yüzden şanslıyım bu konuda. Suyu daha çok seviyorum ve kahve tabii ki de. Ama kahvelerde genelde hep şekersiz. Sadece soğuk kahvelerde içinde şeker var ama onu da bu sürede almamaya çalışacağım. Arkada da Akif. Evet, saçlarım şu an ıslak. Çünkü neden? Yıkadım arkadaşlar. Böyle yarın sabah doktora gideceğim çünkü bugünden yapmak istedim. Akif Beyler de arkada uzanmış, yayılmış. Akif ama helal olsun sana. Bugün sadece salata yedin akşam yemeğinde ve bitirmedi tabağını. Vallahi bitirmedi, şaşırdım Akif. Hayret. Ben bitirdim. Kız kardeşim de bitirdi. Sadece Akif bitirmedi. Böyle. Ben de işte şimdi ne yapacağım? Biraz oturup ben de uyurum. Çünkü malum yarın erkenden evden çıkacağım. O yüzden daha video editlemem lazım.
Efendim.
Yarına hazır olması lazım.
Öyle uzanıyorum.
Ben de <laughs> telefon geldi. Ben de artık bence videoyu burada kapatayım arkadaşlar.
Hayırdır inşallah.
Umarım çok severek izlediğiniz bir vlog olmuştur.
Ne var lan?
Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Ee,
Hepinizi çok seviyorum ve Allah'a emanet ediyorum canlar. Görüşmek üzere.
ne?